An itibariyle 22 saniye geciktim müstahak. Bana seni azarlama şansı verdiğin için ayrıca teşekkür ederim.
Yettim şerifim.
Neredesin sen? Ha? Yuvarlasak toplamda tam tamına bir dakika geciktin müstahak. Benim gibi vakti nakit olan, CEO gibi okul müdürünü nasıl bekletirsin sersem?
Çok özür dilerim Sayın Şerifim. İsterseniz bir dakikayı maaşımdan kesin diyeceğim ama kese kese maaşım cücük kadar kaldı ya.
Ucundan azıcık daha alırız, merak etme. Ver bakayım şu hediyeyi. Bana bak müstahak. Bu saat orijinaliyle birebir aynı değil mi? Bana bak. Bir tanem hanım bu saatin sahte olduğunu anlarsa senin için zamanı durmuş bil müstahak.
Yok şerifim, ben bu saati almak için Eminönü'ne gittim. Saat orijinalinin tıpkısının aynısı. Fabrikasına götürsek hangisi kendilerinin anlayamazlar.
Öyle mi? <laughs> Hala.
Bir de Sayın Şerifim bunu satan çocuk bana değiştirme kartı da verdi. Eğer ki bir tane hanım bunu beğenmezse gider yerine başkasını alırım.
Beğenir, beğenir. Zaten ne demişler? Hediyenin pahalısını istiyorsan imitasyona razı olacaksın. Neden?
Vay!
E oğlum tutup da bir saate 5000 dolar veremeyeceğimize göre 250 kağıda halledelim diye.
Sen bu işi biliyorsun Şerif.
Şerif Bey!
Buyurun oturun bir tanem hanım.
Yok yok oturmayacağım. Derse geçeceğim. Siz acil dediniz diye geldim.
Size aldığım hediyeyi takdim etmek isterim bir tanem hanım.
Ne bu?
Buyurun. Hemen bir açıp bakıverin. Yapma.
Şerif Bey, çok teşekkür ederim. Ne zahmet ettiniz. Hadi siz söyleyin. Ne bu, ne bu, ne bu?
Sürpriz.
Şerifim, saatin değişim kartı bende kalmıştır ha, buyurun.
Saat miymiş? Ay. <gasps> Ay. Değişim kartı. Ha? Ne?
İmitasyon? Siz bana çakma saat mi aldınız Şerif Bey?
Ben nasıl? Bir dakika. Ne biçim konuşuyorsunuz anlamıyorum.
Diyorum ki imitasyon. Bakın burada yazıyor. Bakın. İmitasyon. Yani sahte, yani taklit. Aşk olsun Şerif Bey. Buyurun. Ben size bunu aynen iade edeyim. Siz de aldığınız yere aynen iade edin.
Lütfen bir tanem hanım, olur mu öyle şey? Konuşsana müstahak. Sahte değil desene.
Sahte değil bir tane hanım. Vallahi bunu almak için ta Eminönü'ne gittim. 250 TL para verdim. Gerçekten sahte değil. Bak gerçek imitasyon şey.
Madem bana gerçeğini alamıyorsunuz, keşke sahtesini de almasaydınız Şerif Bey. Çünkü benim sevgim sahte olmadığı için hediyelerim de sahte olmamalı. Olmamalı.
Bir daha bir tane var mı? Kırıldı bana. Gönlünü almak için şimdi bu saatin gerçeğini almak zorundayım. Bittim ben. Bittim ben, mahvoldum. Müstahak. Seni de mahvedeceğim. Sen de biteceksin müstahak.
Bir dakika, bir dakika Sayın Şerif'im. Beni bitirirseniz size sunacağım muhteşem öneriyi nasıl duyacaksınız?
Neymiş o, çabuk söyle.
Liseler arası şarkı yarışması var ya. Bütün okul onu konuşuyor. 10B'den Zeynep ile Onur'un kazanacağını düşünüyorlar. Kesin bilgi.
Bana ne bundan?
Nasıl sana ne bundan? Onlar da bu okulun öğrencileri. Sen de onların müdürüsün. Bunu ben mi sana hatırlatacağım?
Onlar beni sevmez, ben de onları sevmem. Ne yapacaklar yani? Kalkıp da ödülü bana mı verecekler müstahak?
Verirler şerifim, verirler. Siz sevilmeyecek müdür müsünüz? Hem onlar daha çocuk. Onları kandırmak daha kolay. İki güzel söz, bir iki jest. 15.000 liralık ödül hop masada.
Sahi mi? Aslında evet. Aslında çok şirin çocuklar. Şu ana kadar aramızda bir sevgi bağı oluşmaması bundan sonra da oluşmayacak anlamına gelmez.
Bravo müdürüm.
O zaman hemen bu çocuklarla aramda bir sevgi bağı kurmam gerek.
Kaşarlı bana bir tost bir de kahve. Ha yalnız sakın tostun içine sahte salam sucuk koyma.
O nasıl söz bir tanem hanım?
Ay haberin yok mu? Haberlerde bangır bangır bağırıyorlar. Her yerde sahte salamlar, sucuklar yapılıyor diye. Sahtecilik her yerde. Ha kaşarlı. Rica ediyorum. Kahvem de sahte olmasın.
Üstad,
Efendim Şerif.
resmen magmanın en alt katına bir indim çıktım. Çok kötüyüm. Şiştim, şiştim. Üzüntüden patlamak üzereyim müstahak.
O üzüntüden değil Şerif'im. Neden?
Vay.
Ayran içtin, ayran şişirdi seni. Hah! Avlar sınıra girdi vallahi.
Bunlar bizimkiler değil mi?
Evet, 10 beden Onur Zeynep yarışmayı kazanacak olan Akkaşlar.
O zaman köprüyü geçene kadar bu kurtlar benim kuzularım. Hazır mısın müstahak? Hazırım.